Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Amasya'nın neyi meşhur, Amasya'nın en meşhur yemekleri nelerdir? Orta Karadeniz bölgesinde yer alan Amasya, Hititlerden başlayarak farklı uygarlıkların merkezi olmuş, Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerindendir. Tarihiyle, köklü kültürüyle hafızalarda yer etmiş olan Amasya, yemek kültürü bakımından da oldukça çeşitlidir. Amasya'nın meşhur yemekleri, çorbaları ve tatlıları ve meyveleri nelerdir? Amasya elması, çatal çorba, hel çorbası, patlıcan çullaması, Amasya çöreği, bakla dolması, elma tatlısı. Amasya'nın meşhur yiyeceklerinin özellikleri nelerdir? Amasya elması. Amasya denilince akla ilk gelenlerden biri olan Amasya elması, misket elma olarak da bilinmektedir. Ülkenin her noktasında mevsiminde rahatlıkla bulunabilecek olan Amasya elması, minik, kütür kütür ve tatlı bir elmadır. Çatal çorba. Yeşil mercimek, kıyma ve buğdayın temel maddeler olduğu çatal çorba, oldukça besleyici ve lezzetli bir çorbadır. Hel çorbası. Genellikle pirinç ile hazırlanan ancak pirinç yerine mercimek ile de yapılabilen ve tereyağı ile lezzetlendirilen hel çorbası da Amasya'da sofralarında sıklıkla yerini alan başka bir lezzet. Patlıcan çullaması. Patlıcan, domates ve biberin közlenerek maydanoz gibi birbirine yakışan diğer sebzelerle harmanlanmasıyla yapılan patlıcan çullaması yöresel lezzetlerinin başında yer almaktadır. Amasya çöreği. Adını şehrinden alan bu harika tat, hamurun ceviz ve haşhaşla bir araya gelmesiyle oluşturduğu ve bir yiyenin bir daha vazgeçemediği lezzetli mi lezzetli bir çörek. Amasya'ya yolunuz düşerse bu çöreğin de tadına bakmayı unutmayın. Bakla dolması. Lezzetli iç harcına baklanın da dahil edildiği bakla dolması, yörede üzerine kaburga dizilerek servis edilen ve hem görüntüsüyle hem de tadıyla iştahları kabartan muhteşem bir dolma çeşididir. Elma tatlısı. Amasya'nın o meşhur, güzel elmalarıyla hazırlanan bu hafif ve lezzetli tatlı, üstüne bir de ceviz, tarçın ve kaymakla servis edildiğinde harika bir lezzet ortaya çıkıyor. Amasya'nın diğer meşhur yiyecekleri nelerdir? Amasya'nın denenmesi gereken diğer lezzetli yiyecekleri şunlardır: Bat yemeği, ayva gallesi, hasuda tatlısı, dene hasudası, Amasya usulü keşkek, eli böğründe, kalbura bastı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.